Dış açıortay teoremine gelelim. Burada A B C üçgenine baktım. Dikkat edin, pembeyle çizdim özellikle. Üçgenimiz A B C. Bu A B C üçgeninde B A kenarını uzattığımda burada bir dış açı oluştu ve bu dış açıyı ikiye bölüp uzattığımda işte bu A D dış açıortay oldu. Yani burada üçgenin burası, burası ya da tamamı değil bakın. Bu üçgenin uzattığımda dış açı oluştu ve dış açıortay oluşturdum buradan. Şimdi burada da yine iç açıortaydaki gibi iki tane özelliğimiz olacak. Eğer dış açıortayın yani A D'nin uzunluğuyla bir ilgim yoksa direkt D köşesinden alıyorum. X'in X artı A'ya oranı eşittir B'nin C'ye oranı. Burada D'den aldığım için böyle sağdan başlattığım için bunları yazarken de sağdan sola yazıyorum. Ama şekil sola doğru uzun olsaydı o zaman C'den B'ye yazacaktım. Sorularda bakarız onlara da. Şimdi diğer bir özellik. Eğer bana A D mesafesini soruyorsa, yani dış açıortayın uzunluğunu istiyorsa o zaman yine e, adımlar aynı. X, X artı A, B, C. Bu sefer bunları çarpıyorum. Birbirinden çıkarıp kök içerisine alıyorum. Evet, şimdi uygulayalım. Dış açıortay şurası ama orayı sormamış. O zaman direkt orantı kuruyorum. X'in x artı üç oranı, bakın soldan başladığım için ikinin dörde oranı diyeceğim. ikinin dörde yazmayayım, sadeleştirelim. birin ikiye oranı diyelim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. iki x eşittir x artı üç. X buradan üç bulundu. Sağdakine baktığımda şuradaki üçgene bakın. Burada bir iç açıortay var. Aynı zamanda bu üçgenin dış açıortayı var. O zaman şu üçgeni kendi içinde iç açıortay kurallarına göre düzenlersek iki K'ya üç K bulunuyor. Bu şekilde bir orantı vardı iç açıortayda. Sonra dış açıortay kuralını uyguluyorum. X'ten bakın üçgene kadar geldim önce. Daha sonra tamamı x artı beş eşittir iki K'nın üç K'ya oranı. Soldan geldiğim için üçe iki değil ikiye üç diyorum. K'ları yazmadım, birbirlerini götürdüler. Şimdi yine içler dışlar çarpımı yapalım. üç x eşittir iki x artı on. Bunu çarpmaya dikkat edin, beş yazmıyorum. X buradan on geldi. A B D üçgeninde A C eşittir B C demiş. B C X o zaman eşit olduğuna göre burası da X'miş. İkizkenar bir üçgen oluştu. Dolayısıyla şuradaki açılar birbirlerine eşit oldular. A B D açısı D A B'nin iki katına eşitmiş. O zaman ben D A B'ye A dersem neresi o? D A B şurası. iki A neye eşitmiş? A B D'ye. A B D yani şurası.
Burada açılara dikkat edelim. Nokta ve iki A'nın toplamı yüz seksen derece. Doğru açı var burada. Burada da bir doğru açı var. Bu da yüz seksen olacak. Nokta ve iki A lazım. Nokta ve A verilmiş. O zaman şu kalan boşluğa da A kalıyor. Dolayısıyla bu iki açı eşit olduğuna göre şuradaki A D kenarı A B C üçgeninin dış açıortayı oldu bakın. Eşit iki açı çıktı orada. Dolayısıyla dış açıortay kuralını uyguluyorum. Bu açıları bulmadan direkt uygulayamazdım. Çünkü dış açıortay olup olmadığını bilmiyordum sorunun başında. Ne yapıyordum? Açıortayın köşesinden üçgene kadar geliyorum. Sonra tamamını alıyorum. dördün x artı dörde oranı. Buraya dört x demeyelim, çarpmıyoruz. Hepsinin toplamına bakıyoruz. Dikkat edin, dört x yazmadık. ikinin x'e oranı. Soldan geldiğim için önce iki, sonra x. Evet, burada içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Sadeleştirme yapabilirsiniz iki dört arasında. İçler dışlar yapalım. dört x eşittir iki x artı sekiz. iki x eşittir sekiz çıktı bunu karşıya atınca. X de buradan dört geldi. Sağdakine bakalım. Şimdi burada bir iç açıortay verilmiş. Dolayısıyla bunlar kendi içerisinde iki K'ya dört K orantılı. Fakat ben sadeleştirip şöyle K'ya iki K yazıyorum. Fark etmiyor. iki ile sadeleştirdim. Şimdi şurada B A E açısı doksan verilmiş. Tam olarak net görülüyor mu bilmiyorum. Bir daha göstereyim. Orası doksan verilmiş. O zaman ben şimdi üçgenin şöyle A C kenarını uzatıyorum. Bunlar eşit açılar olduğu için A A diyelim. Şurası da B olsun. A artı B toplamı doksan. Normalde burası düz bir açı, doğru bir açı olduğu için yüz seksen derece. Ee, burası doksansa şu yanlara da doksan kalması lazım. O zaman buraya B yazıyorum bakın. Buradan bir doksan geldi. Yanlardan da doksan geldi. Toplam yüz seksen oldu. Buranın B olması gerektiğini gördüysek burada bir dış açıortay oluştu bakın. A D C üçgeninin dış açıortayı, yani şurası. O zaman başlatıyorum. X'in x artı altıya oranı, K'nın iki K'ya oranı. K'ları götürelim. Ee, sadeleştirelim. İşlem kolaylığı olsun. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. iki x eşittir x artı altı. X'i karşıya attım. X buradan altı gelir.